Minişler Gökkuşağı Kalesi. Oh, bugünkü işler çok zordu ama hepsini yaptım. Şimdi biraz oyun oynamayı hak ediyorum. Liderim, birazcık oyun oynayabilir miyim? Kusura bakma ama birkaç işin daha var. Neymiş onlar? Bak Limon. Bugün misafir olarak bir tane pony gelecek. Ama biz ponileri sevmeyiz ki. Bak, bizim sadece masallarda olduğumuza inanan bir pony topluluğu bizim burada olduğumuzu öğrenmiş. Ve poniler bize ziyarete gelecek. E, kötü değil bu. Kötü. Poniler çok zalimdir. Niyemiş ya? Üstelik bize hiçbir kötülükleri de dokunmadı. Ama diğer minişlere dokundu. E yani? Yani poniler geleceği için hazırlık yap. Yerleri sil, etrafı düzen, düzen et filan. Ama zaten etraf düzenliydi. Emirlerimi sorgulama Limon. Tamam. Liderim. Daha yeni sildim her yeri. Ben iş yapmak istemiyorum. Üstelik ponilerin de hiçbir kötülüğünü görmedik. Hiç kimse bir işle uğraşmıyor. Ama ben çalışkanım. Bana deli diyenin aklı kime göre doğru. Seni buralara kim attı? Çok güzel oldun. Yandın yavrum yandın sen. Bak elime kaldın. Çok geç aydın durma. Hoş geldin sana da günaydın. Aşk savaşında ele geçirildin. Ben tarafından dize getirildin. Hani sen kimselere yenilmezdin. Demek sonunda yola gelebildin. Yeter. Bu kale miydi? Evet aşkım evet. Bu kapı. Ben çalarım kapıyı. Kızım hadi. Ben de onların ikinci kızıyım. Kapıyı kıracaklar, ne yapıyorsunuz? Burası bir kale. Aman çekil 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 çekil.